Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni video için kameramı açtım. Damla tek başımayım. Arkadaşlar yorulmuşlar, kaçak peşinde koşa koşa. Ben aşağı gitmiştim. Biraz Tuncay'la uğraştık. Hafta sonunu Tuncay'la biraz geçireyim dedim. Hava güzel. Biraz Şükrü'nün oraya takılmıştım. Çatıda bugün fazla duramadım. Fakat ben yokken güzel güzel kaçaklar gelmiş. Ah ulan Serhat ah. İzleyince için yanacak yine biliyorum. Serhat şu an perme perişan evde arkadaşlar. Sebebine gelince. Çok çok güzel bir tane kırmızı baska indirdi. Biz de Şükrü'nün damından çekmiştik. Hangi video önce gelirse bilmiyorum. Biz Serhat'ın indirdiğinden haberimiz yoktu. Şükrü'nün oraya da konmuştu. Şunun gibi çok güzel aradıkları bir, belki bundan da güzel. Videoyu ben daha yani şöyle kısaca izledim. Yeğenim çekti, Hasan çekti, ben yoğum diye. Sağ olsunlar çalışıyor arkadaşlar. Benim için çalışıyor ya, sağ olsunlar. Bu kadar sevildiğimi bilmiyordum açıkçası. Demiş bunlar beceremiyor, daima bir kıyam olsun. Telefon çekmiş ama dayı diyor karıştırdım. Telefonu dik mi tutuyorduk, yan mı tutuyorduk? Bir bocalamış ama en sonunda dik tutmuş. Olsun, eline sağlık. Ben yine onu editleyeceğim. Serhat'ın halini görmeniz lazım arkadaşlar. Kuşu yakalamış, tekrar elinden kaçırmış. Ama nasıl kaçırmış? Ama o suratı görmeniz gerekiyor. Videoyu ekleyeceğim. Serhat'ın suratını görünce zaten kuşun güzelliği nasıl bir güzel, nasıl bir istediği olduğunu anlayacaksınız zaten. Kendi kuşu kasta o kadar üzülmez, o kadar şoka girmezdi. Yakalayıp da kaçırmak ayrı bir şey. O başka bir acı. <laughs> Şey diyor ya, acımı çek amcaoğlu, acımı çek. Gelirse e, <laughs> eğer ben buradayken gelirse onunla da kısa bir röportaj yaparız, videoyu ekleriz, acısını çekeriz. Yok öyle bir şey ya. Görmeniz lazım ee, Serhat'ın tavırlarını kaçırdıktan sonraki hal ve hareketlerini ve kuşu kuşu net olarak görebileceğiz. Ee, ben ayarlayacağım. Ben o karşı çatıdayken şuraya atmıştı zaten. Şuraya atmıştı. Orada da çekmeye çalıştım. Ama kaçan balık güzel olurmuş. Kaçamayan ızgara ama kuş için de öyle bir söz söylemek gerekir. Öyle bir söz söylemek gerekirse ne olur arkadaşlar? Kaçan kuş için, güzel kuş için nasıl bir atasözü uyduralım? Bu da bizim atasözümüz olsun. Var mıdır acaba kuşçular arasında böyle Kaçan balık büyük olur'a benzer bir atasözü acaba? Ben hiç duymadım. Varsa veya öyle yetenekli arkadaşlarınız varsa söz üretecek, üretsinler, yorum olarak yazsınlar. Ah Serhat, ah amcaoğlu, ah. Yapılır mı amcaoğlu ya? Yapılır mı ya? Senin gibi adam o kuşu nasıl kaçırır ya? Olacak iş değil amcaoğlu ya. Gülmeme bakmayın arkadaşlar. Harbiden benim de ilk şey yaptığımda moralim bozuldu. Kısmet, kısmet nasip. İnşallah daha güzellerini yakalarsın amcaoğlu. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Yaram içeride türküsünü koysak telif yeriz ama sesim de güzel değil size söyleyeyim. O yüzden videomuza geçelim. Şu kuşun da videosu gelecek. Şu Mardin'le videosu macerası gelecek. Ne diyelim arkadaşlar? İzleyen, izlemeyen, like atan, atmayan tüm sevgili arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bizi takip edin. Actionlarımız devam edecek. Haydi videoya geçelim. Görüşmek üzere.
Kuşun üstünde miyim?
Evet. Bir adım öne git. Az biraz daha öne git. Tam üstündesin. Altındasın. Operasyon başladı. Öyle daha iyi ya.
Şu yukarıda kepçelerim de. Kepçeyi
Yavaş. Ne yapıyorsun şimdi Serhat abi?
şu kepçeyi bir bağlayayım da bir şeyleri.
Aradan kaçmasın diye mi?
Aynen. İpleri yırtık ya. Yakalasak bile aradan kaçar. Kuş aynı yerde mi?
Bakalım. Kuş bana bakıyor.
Bakacak yeri bilmiyor ki.
Belki bakacak yeri biliyordur.
Dibine. Biz oraya fazla götürdüm.
Yok.
Evet.
Evet.
Neyse. Gene
Yok, birazcık çek.
önemli olan kuşun inmeyin be.
Ne yapacaksın? Kepçeleyecek mi?
Kuş inmiyor aşağıya. Mecbur.
Kapı açılıyor.
Evet. Biraz ürküyor.
Aynı yer.
Evet, aynı yerde.
Bakalım suyu görünce inecek. Ama o kuşun değil.
Kolum yoruldu mu?
Ha, ben de öyleydim. Demin çektim. Ulan kepçeliyim ha.
Kepçele ya.
İnmeye inmez bu kuş. Bir daha bir yemezden gelir. Ben size kepçeyi.
O ne lan? <laughs> O ne lan öyle?
Aç da.
Ne bunun cinsi Serhat abi?
Bas.
Evet, kepçe şovu başlıyor. Serhat abi biraz geriye çek.
Nerede bu?
Merdiveni biraz geriye çek.
Burada mı?
Tam kafanın hiza üstünde.
Var mı?
He, tam kafanın üstünde Serhat abi. Yapıştır.
Kafamın üstünde mi?
Tam kafanın üstünde diyorum.
Böyle mi?
Evet.
Bak ona göre vuracağım kepçeye.
Tam kafanın üstünde. Vur işte.
Hı.
Evet.
Ne oldu lan?
Kaçırdın.
Oğlum şu kepçe dedi.
Sen niye şey yapmadın ki? Beklemedin ki.
Çektim kuşu.
Şey, evet.
Girdi mi kepçe?
Girdi herhalde.
Harbi mi lan?
Kepçeye soktun, sen niye kaldırdın ki?
Lan çektim ki böyle kuş gele lan.
<laughs> Senin kepçen şeye ya. Kuşu kepçeledin ama böyle yaptın bak. Kepçeledin ya. Böyle çekince o arasından kaçtı. Çerçeve, şu çerçevenin altından gitti. Evet. Operasyon başarısız oldu.
Güzel kuş da ha.
After later.
Çek pişmanlık.
Pişmanlık suratı.
Evet, bir daha göremezler böyle bir şey.
Evet.
Gitti gelir mi?
Aa geliyor işte.
He?
Uçuyor.
Kızlar gibi değil yani. Gidince geliyor, ev, değil mi? Serhat abi bu geliyor. Bu sefer başka geliyor.
Daha buraya gelsin.
<laughs> Yine gitti yani.
Nereye gitti o?
Aha bak. Şu taraftan. Durdurayım mı?
Çek.